Arama ve kurtarma bilgisi yedinci bölüm Haberleşme. Türk Arama ve Kurtarma Yönetmeliğinde haberleşme. Kazazedeler ile Arama Kurtarma Birliği, deniz, hava vasıtaları ve karadaki telsiz istasyonları arasındaki haberleşmeleri uluslararası frekansları kullanarak gerçekleştirilir. Arama ve kurtarma hizmeti verilirken haberleşmenin en güvenilir şekilde sağlanması, komuta kontrol mekanizmasının sağlıklı icra edilmesi önemlidir. Bu nedenle telefon, telex, fax ve network gibi bilgi ağı haberleşme cihazları ile deniz seyyar servisi telsiz cihazları yani M H, H F, V H F veya uydu, ana arama kurtarma koordinasyon merkezi ve arama kurtarma koordinasyon merkezinde ihtiyaca göre tesis edilir. Arama ve kurtarma komuta ve kontrol düzeni. Türk hava sahası iç sular, kara suları ve açık denizlerde tehlike içinde bulunan hava ve deniz vasıtalarına ait arama ve kurtarma hizmeti ve bu çalışmaların koordinasyonu Ana Arama Kurtarma Koordinasyon Merkezi'nce yürütülmektedir. Arama ve kurtarma faaliyetinin koordinatörlüğü Deniz ve Hava Arama Kurtarma Koordinasyon Merkezlerine verilmiştir. Arama ve kurtarma bölgesinde karar ve kara ve adalar üzerindeki hizmetin arama ve kurtarma koordinatörü Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'dür. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü kurduğu Hava Arama Kurtarma Koordinasyon Merkezi'ni uluslararası standartlara uygun yeterli malzeme, teçhizat ve personel ile donatır. Kara arama ve kurtarma faaliyetlerini Ana Arama ve Kurtarma Koordinasyon Merkezi adına koordine ve icra eder. Arama ve kurtarma bölgesinde kıyılardan itibaren deniz sahalarındaki arama ve kurtarma faaliyetlerinin koordinatörü Sahil Güvenlik Komutanlığı'dır. Kara Arama Kurtarma Birliği istasyonları Jandarma Genel Komutanlığı ve Sivil Savunma Genel Müdürlüğü tarafından kurulur. Jandarma Genel Komutanlığı özellikle Sivil Savunma Genel Müdürlüğü birimlerinin bulunmadığı ve yeterli olmadığı yerlerde bu istasyonları kurar ve işletir. Arama ve kurtarma hizmetlerine tahsis edilen bütün unsurlar Yardımcı Arama Kurtarma Koordinasyon Merkezi adına arama ve kurtarma faaliyetlerini icra eder. Ancak kaza meydana geldiği sırada olay mahallinde bulunan veya aldığı ihbar üzerine arama ve kurtarma maksadıyla olay yerine ilk intikal eden gruptaki veya birlikteki en kıdemli personel olay yeri koordinatörünün görev ve sorumluluklarını Yardımcı Arama Kurtarma Koordinasyon Merkezi tarafından özel olarak bir olay yeri koordinatörü tayin edilinceye kadar yürütür. Kara olay yeri koordinatörü olayın meydana geldiği arama kurtarma alt merkezi sorumluluk sınırları içerisinde bulunan il, ilin valisidir veya ilin valisinin uygun gördüğü bir vali yardımcısıdır. Sorumluluğundaki il sınırları içerisinde meydana gelen bir arama ve kurtarma faaliyetinde veya valiliğe ana arama ve kurtarma koordinasyon merkezince yapılacak arama ve, ve kurtarma taleplerinde ilgili kara yardımcı arama kurtarma koordinasyon merkezi ile koordineli olarak arama ve kurtarma faaliyetlerinin tüm sorumluluğunu yardımcı arama kurtarma koordinasyon merkezi adına üstlenir ve arama ve kurtarma faaliyetlerini icra eder. İletişim.
Afetler ve kazalarda elektrik kaynağından beslenen iletişim araçları, telefon, radyo, televizyon gibi yani genellikle ilk etkilenen iletişim sistemleridir. Bu bakımdan iletişim için kesintisiz bir güç kaynağının kuruluşta bulundurulması gerekir. Ayrıca iletişim sistemlerinde aşırı yüklenme sonucu meydana gelebilecek çökmelere karşı uydu telefonları ve benzeri telefonları bulundurmakta yarar vardır. Gelişmeleri takip edebilmek için radyoların pilli veya bataryalı olanları tercih edilmelidir arkadaşlar. Ancak bu tür ekipmanlar belli aralıklarla kontrol ederek işlevlerini yerine getirmeleri garanti altına alınmalıdır. Acil durum halinde iletişimin sağlanması. Acil durum halinde acil durum yönetim grubu, acil durum operasyon merkezi, müdahale ekipleri ve diğer personel arasındaki iletişimin nasıl gerçekleşeceği ve nasıl destekleneceğine de dair bir iletişim planı hazırlamalıdır. Personelin ailesi ve ile iletişimin sağlanması. Acil durum halinde personel ailesinin durumu ne olduğunu bilmek isteyecektir. Ailelerle iletişimin nasıl sağlanacağı ile ilgili bir plan yapılmalıdır. Aile bireylerinden ayrı kalma ya da yaralanma durumunda birbirleriyle nasıl bağlantı kuracaklarını önceden belirleyebilirler. Tüm aile bireyleri acil durum sonrası şehir dışında yaşayan bir tanıdıklarını arayarak birbirlerinin durumu hakkında bilgi alabilirler. Aile bireyleri acil durum sonrası bir araya gelecekleri bir yeri önceden belirleyebilirler. Acil durumun duyurulması, çalışanlara yönelik olarak acil durumun rapor edilmesiyle ilgili prosedür hazırlanmalıdır. Bir prosedür. Prosedür ve gereklilikler konusunda tüm personel bilgilendirilmelidir. Her telefonun yanına firma veya tesis içinde acil durumlara müdahalede anahtar rol oynayan kişilerin telefonları da dahil olmak üzere acil durumlarda ihtiyaç duyulabilecek telefon numaraları yerleştirilmelidir. Halk veya personel sağlığını ve güvenliğini tehdit edecek bir durum olması halinde acil durum vakit kaybetmeden tesis ve yerel yönetim yetkililerine haber verilmelidir. Uyarı sistemi, sistem bütün personel tarafından duyulabilir veya görülebilir olmalı. Ekstra yardımcı bir güç kaynağı bağlı olmalı. Anında fark edilebilir olmalıdır. Dış kurumlarla koordinasyon, kamu kuruluşları, sivil toplum örgütleri ve komşu özel sektör kuruluşları ile bağlantı kurularak muhtemel acil durumlar ve mevcut acil durum planları ile ilgili bilgi alınabilir ve hazırlıklarda işbirliğine gidilebilir. Haberleşme ekibi, acil durumlarda dış ve iç haberleşmeyi sağlayan ekiptir. Haberleşme ekip elemanlarında ilgili yerlere ait acil durum telefonlarının listesi bulunur. İlgili yerlerin aranması konusunda acil durum koordinatörü veya genel müdüründen müdürden talimat aldıktan sonra arama yaparlar. Telsiz haberleşmesi, birbirine kablo bağlantısı olmayan elektronik cihazlar ile yapılan kişilerin birbirinden uzak olduğu telefon, internet, faks, yazılı metin yollama gibi yöntemleri kullanamadığı durumlarda bilgilerin bir birimden diğer birim veya birimlere radyo dalgaları, ses ve data sinyalleriyle aktarılmalarını sağlayan teknik iletişim yöntemlerine telsiz haberleşmesi denmektedir. Olağan veya olağanüstü koşullarda noktadan noktaya bağlantı sağlayan emniyet, sağlık, sivil savunma, arama ve kurtarma birimleri ve benzeri kurum ve kuruluşların hareketli birimlerinin merkez ve sabit birimleriyle kendi aralarında yapacakları haberleşme için telsiz haberleşmesi tek seçenek olmaktadır.
Telsiz haberleşmesinde organizasyon, telsiz haberleşmesinde çağrı işareti kullanılmalı. Çağrı işareti veya çağrı kodları rakam veya harf gruplarından oluşabilir. Kesinlikle isim ile çağrı yapılmaz. Bu işaretler bir kullanıcıya verilmiş kimliklerdir. Grupların harf gruplarına da numara verilebilmektedir. Beton santrali yirmi, santral yirmi bir, sağlık yirmi iki gibi. Bir diğer çağrı şekli ise amatör telsiz işaret sistemidir. Yani Yankee, Mike yedi, Kilo, Alfa, yani kodlayarak iletişim kurmak telsizde. Haberleşmeyi kolaylaştırmak amacıyla telsiz haberleşmesinde uluslararası veya Türkçe fonetik yani ses alfabesi kullanılır. Telefon görüşmelerinde karşı tarafa bir şeyi hecelerken il isimlerinin söylenmesi gibi. Telsiz haberleşmesinde Kars şehir ismini uluslararası fonetik alfabe ile hecelerken Kilo, Alfa, Romeo, Sierra şeklinde, milli fonetik alfabe ile Kayseri, Ankara, Rize, Samsun şeklinde telaffuz edilmektedir. Ekranda görüyorsunuz bu kodlamaları arkadaşlar. Mesela bir harfi kodlarken A harfini alfa şeklinde, uluslararası, Türkçe'de Ankara şeklinde, Türkçe'de genelde şehir isimleriyle kodluyoruz arkadaşlar. Telsiz haberleşmesinde kurallar, telsiz haberleşmesinde trafik kurallarında olduğu gibi haberleşme tek bir yoldan veya kanaldan yapılmaktadır. Arama ve kurtarmada koordinasyon haberleşmesi, olay yerinde bulunan acil durumlarla ilgili birimlerin birbirleriyle, olay yeri komuta merkezi ile, genel komuta merkezi ile ve genel ve merkezlerin birbirleriyle yaptıkları haberleşmeyi içerir. Sinyal raporu yani R S T telsiz haberleşmesinde sinyal durumunu belirtmek için kullanılan terimdir. İngilizce okunabilirlik sinyal, ton kelimelerinin ilk harflerinden üretilmiştir. Eğer sesle haberleşme yapılıyorsa sinyal durumuna göre iki rakam verilir. Maniple ile Morse alfabesi kullanarak haberleşme yapılıyorsa üç rakam verilir arkadaşlar. Uydu sistemleri. Acil durum yardım talebi ve arama kurtarma çalışmalarında iki ayrı uydu sistemi, yani COSPAS, SARSAT ve Inmarsat kullanılmaktadır. Küresel Denizcilik Tehlike ve Güvenlik Sistemi G M D S S yani uygulanmadan önce sadece COSPAS, COSPAS ve SARSAT uyduları arama ve kurtarma sisteminde kullanılmaktaydı. COSPAS ve SARSAT sistemi Ruslar tarafından uzaya gönderilen iki adet COSPAS ve iki adet SARSAT, SARSAT uydusundan oluşmaktadır. Uydular kutupsal yörüngelidir. yüz yirmi bir nokta beş megahertz ve dört yüz altı megahertz frekanslarında çalışan uydu eriplerinden gelen sinyalleri alarak uydu kara istasyonlarına iletmekte ve arama kurtarma çalışmalarının başlatılmasını sağlamaktadır. COSPAS SARSAT uydu sistemine Inmarsat uydu sistemi de dahil olmuştur. Inmarsat uyduların COSPAS SARSAT uydularına üstünlüğü, bu sistemde uydular sadece eriplerin sinyallerini iletme, iletmekle kalmaz, gemilerle kara istasyonları arasında tehlike, aciliyet, emniyet ve rutin haberleşme mesajlarına da aracılık ederler. Telsiz sistemine olan üstünlüğü ise tüm bu işlemleri mesafe sınır tanımaksızın yeryüzünün yedi yüz N yedi yüz S enlemler arasında kalan tüm alanda yapabilmesidir arkadaşlar.
Gemi elektronik haberleşmesi. Gemiler acil bir durumda veya gemi terk durumunda tek veya çift taraflı haberleşme yapabilmek için sabit telsiz ve uydu haberleşme cihazlarını kullanırlar. Bu haberleşme gemi ile çevre gemiler, telsiz ve uydu istasyonları arasında yapılmaktadır. G M D S S denizde ortaya çıkan tehlikelerde kara esaslı iletişim sistemlerinde kullanılarak kurtarma birimlerini otomatik olarak uyaran, arama ve kurtarmayı otomatik olarak hızla temin eden uluslararası bir sistemdir. Bu işlevi yerine getirmek için yeryüzü ve uydu telsiz iletişim teknolojileri gemilerdeki telsiz iletişim sistemlerini kullanırlar. Sistem her ihtimali göz önünde bulundurarak uyulmasını istediği koşullar yerine getirildiğinde hemen hiç gecikmesiz bir arama ve kurtarma yardımı sağlar. ERIP acil bir durumda elle veya alınamadan elle veya alınamadan geminin batması halinde otomatik olarak gemiden ayrılıp denizde yüzer halde kendi kendine çalışmaya başlayan ve cinsine göre telsiz istasyonlara veya uydular aracılığıyla uydu kara istasyonuna belirli formatta tehlike sinyali gönderebilen bir cihazdır. SOLAS'ta tabii her gemide bölgesine göre bir tane V H F veya Cospas SARSAT uydu veya Inmarsat uydu E P I R bulundurması gerekir. Batması halinde bir yere takılmadan kolayca su üstüne çıkabilecek şekilde gemide açık bir yere monte edilir arkadaşlar. S A R T gemilerde bulunan ve kaybolduğunda çevredeki gemilerin radarlarına iz bırakıcı sinyaller göndererek bulunmayı kolaylaştıran bir cihazdır. Gemi terk edilirken alınarak alınarak can kurtarma aracına götürülür ve orada çalıştırılır. Elle devreye alınır. Devreye alındığında bekleme durumuna geçer. Bir radar sinyali aldığında aktivite aktive olarak çevredeki gemilerin radarlarına iz bırakıcı sinyal gönderir. Denizde yüzebilir bu cihaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölüm bu kadar. Teşekkürler.